İrem Bebeğin S M A tip bir hastası olduğunu öğrendikten sonra
Turgutlu'da S M A tip bir hastası olan İrem Bebek için farkındalık kermesi düzenlendi. Kermeste Turgutlulu yardımsever vatandaşların standta sunmuş olduğu el emeği ürünler, kıyafet ve atıştırmalık ürünler satışa sunuldu.
Her yettiği yere kadar
Meclis toplantısını ondan
Çok duyarlısınız. Zaten ben de size yazdım.
S M A hastası minik İrem için yapılan kermes on bir Temmuz Pazar gününe kadar Turgutlu Belediye Hizmet Binası'nın önünde devam edecek. Katılımın yüksek olmasından memnun olduğunu söyleyen Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın, hayırseverlere çağrıda bulundu.
İrem Bebeğin S M A tip bir hastası olduğunu öğrendikten sonra biz Turgutlu Belediyesi olarak bir sorumluluk aldık. Öncelikle belediye encümenimizden İrem Bebek için yirmi beş bin lira nakdi yardım çıkarmıştık. Bugün de bir kermes düzenledik belediyenin öncülüğünde ve İrem Bebek gönüllüleriyle birlikte bir kermes düzenledik. Bu düzenlemiş olduğumuz kermes Turgutlu için, Türkiye için, yurt dışında yaşayan Türkiye'liler için bir farkındalık oluşturmak içindi. Ben buradan bütün Turgutlu hemşehrilerime, Türkiye'de bizi duyan seslere, hayırseverlerin hepsine çağrıda bulunuyorum. İrem Bebeği hep birlikte yaşatalım.